Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fahri Can Marul. Cumhuriyet Üniversitesi üçüncü sınıf ikinci öğretim öğrencisiyim. Bugün sizlere trigonometrik ifadelerin grafiğinin çizimini e, yapan kodları anlatacağım. Öncelikle iki tane sınıf oluşturduk bu kodların çalışması için. Biri pencere sınıfı, biri de trigonometrik ifadeler sınıfı. Pencere sınıfımız ana sınıfımız. Yazdığımız kodları burada çalıştırarak kodumuzu çalışır hale getireceğiz. Burada da trigonometrik ifadeler sınıfımızı oluşturduk. Burada da e, işlemleri yapan, belli metotları, grafikleri çizdiren metotları da burada kullanacağız. Öncelikle sınıfımız JPanel'den extend ediyoruz. Bunun sebebi trigonometrik ifadeler sınıfının JPanel sınıfının özelliklerinden faydalanması. Sonrasında constructor'ını oluşturuyoruz. Constructor'ın içine de arka plan rengini siyah yapacak şekilde belirli metodu giriyoruz. Set background. Sonrasında Paint Component sınıfını oluşturuyoruz. Bu sınıfta da grafiklerin çizimi, boyanması gibi işlemleri yapacağız. İçine de parametre olarak grafik sınıfını koyuyoruz. Grafik sınıfının içinde bolca metot var ama biz sadece işimize yarayanları kullanacağız. Sonrasında yine süper anahtar kelimesini kullanarak ileride kod yazarken sıkıntı yaşamamak için bunu yazıyoruz. Üst sınıftan çağırıyor. Sonrasında rengimizi beyaza boyuyoruz. Bunun sebebi iki tane x ve y koordinatını oluşturmak. Burada set color ile white beyaza boyadık. Sonrasında drawLine metodunu kullanıyoruz. Bu metotta bize yani grafiğimizin koordinatlarını çizmek için bir çizgi oluşturacak. Bu çizgi e, x eksenini oluşturacak şekilde olacak. Sıfırdan başlayacak. iki yüz, y'si iki yüz olacak. iki yüz kadar aşağıdan başlayacak ve boyutları da beş yüz altmış altıya iki yüz olarak belirledik. E, aynısı da y ekseni için de geçerli. Burada y'yi, x'ini iki yüz seksen iki, y'sini sıfır yaptık. Burada y eksenini girdik ve koordinat sistemimizi oluşturmuş olduk. Sonrasında g nokta set color'la rengimizi kırmızıya boyadık. Bunun sebebi de artık sinüs grafiğinin çizimine başlamak. Sonrasında for döngüsünün içine giriyoruz. For döngüsünün içinde i'mizi double olarak tanımladık. Double olarak tanımlamamızın sebebi sinüs grafiğinin içine i'yi koymak. İ de eğer double olmazsa, double yerine int olursa e, grafiğimizin düzgün çalışmaması olacaktır. Ve drawLine metodu da, metodu da int dışında çalışmadığı için de burada int'e çevirdik ayrıyetten.
Burada sıfırdan başlattık i değerimizi. İ değerimiz on sekiz nokta seksen dörtten küçük olana kadar ilerlettik. Bunun sebebi de, e, yarısında, yani dokuz nokta kırk ikide bir tam tur atması. Biz iki tur, iki tam tur atmasını istediğimiz için on sekiz nokta seksen dört yaptık. Ve her döngü ilerlediğinde sıfır nokta bir olarak i değerimizi arttırıyoruz. DrawLine metodunun içine geldiğimiz zaman, e, x ekseninden sıfır olarak başlatıyoruz ve artı olarak otuz çarpı i'ye ekliyoruz. Aynı işlemleri y ekseninde de farklı değerlerle yapıyoruz. Bu değerler gerçek bir şekilde sinüs değerimizin ortaya çıkmasını sağlıyor. Değerler bu şekilde. Yine burada sinüs değerinin içine i'yi aktarıyoruz. İ değeri arttığı zaman grafiğimiz sürekli olarak belli bir değer olarak ileri gidiyor. Sonrasında sinüs grafiğimizi çizdikten sonra kosinüs grafiğimizi çizeceğiz. Kosinüs grafiğini de mavi renkle çiziyoruz. Yine aynı kodlar burada da geçerli. Tek farkı sinüs yerine kosinüs yazmak olacak. Yukarıda sinüs yazıyordu ikisinde de. Burada kosinüs olarak yazacağız. Yine sıfırdan başlıyor. iki yüzden başlıyor y ekseninde ve eksi olarak burada kosinüsün değerini çıkartıyoruz. Buradaki otuzda, e, grafiğimizin bu değerinin değeri değil de yani otuz derece olunca biraz daha büyük oluyor. Eğer on derece olursa biraz daha küçük görünmesini sağlıyor. otuz derece yaptık ki biraz daha büyük gözüksün. Sonrasında rengimizi yeşil olarak değiştiriyoruz. Çünkü tanjant grafiğimizi çizeceğiz. Tanjant grafiğinde de yine kodlarımız aynı. Fakat bir fark var. O da tanjant grafiği y ekseninde artı eksi sonsuz olarak ilerlemesi, hiç durmaması. Biz de bunu if komutuyla eksi bir ile bir arasında almak istedik. Bunun için de bu kodu yazdık. Bu kod bloğunun içine de yine drawLine metodunu koyduk ki eksi bir ile bir arasında kalsın. Sonrasında g nokta setColor ile rengimizi sarıya boyuyoruz ve kotanjant grafiğimizi oluşturmak için yine aynı metotları giriyoruz. Kotanjant oluşturabilmek için de bir bölü tanjant olarak değiştiriyoruz. Ve yine if'imizi kullanıyoruz burada. E, mat sınıfının içinde kotanjant metodu olmadığı için bir bölü tanjant yapmaya karar verdik.
Evet, kodlarımız böyle. Şimdi isterseniz main sınıfına, yani pencere sınıfına geçelim. Pencere sınıfını da JFrame'den extend ediyoruz. Pencere sınıfına JFrame'in özelliklerini aktarıyoruz. Yani miras alıyoruz. Yine constructor oluşturuyoruz. Constructor'ın içini bu sefer parametre olarak oluşturuyoruz. Parametrik parametrenin içine de string ifadesini koyacağız. Sonrasında main metodunun içine giriyoruz. Main metodunun içinde de sınıfımızın, ana sınıfımızın, pencere sınıfımızın nesnesini oluşturuyoruz. Nesnesini oluşturmamızın sebebi bunu kullanabilmek. Ve içine de parametre olarak yukarıda string yazı olarak tanımlamıştık. İçine trigonometrik ifadelerin çizimi yazacağız. Ekran e, kodu çalıştırdığımız zaman ekranın sol üst köşesinde bu yazdığımız yazı çıkacak. Ee, burada istesek JFrame olarak da tanımlayabilirdik ama biz zaten pencere sınıfını JFrame'den extend ettiğimiz için new'leme işlemini pencere işlemine, pencere sınıfına yaptık. Sonrasında trigonometrik ifadeler sınıfını da burada nesnesini oluşturduk. İsmini de çizim adını verdik. Ee, sonrasında pencere nokta set size ile e, boyutunu oluşturduk. İlerisinde de görünür olmasını sağladık ve işlemi true yaptık. Sonrasında pencere nokta set location relative to ile de e, ekranımızın ortada görünmesini sağladık. Normalde çalıştırdığımız zaman sol köşeye yapışık bir şekilde geliyor. Ama bu metodu kullandığımız zaman tam ortada gelecek. Sonrasında pencere nokta add çizim metodunu kullanıyoruz. Bunu kullanmamızın amacı kodumuzun çalışması. Eğer biz buraya pencere nokta add yazmazsak kodumuz çalışmayacaktır. İsterseniz deneyelim. Evet, yazdığımız kodlar çıkmıyor. Tekrardan geri alalım. Bunun çalışmamasının sebebi biz sadece şu an pencere sınıfının özelliklerine sahibiz ama eğer çizim sınıfının, yani trigonometrik ifadeler sınıfının özelliklerini de buraya aktarırsak main sınıfı hem bu sınıfa hem de kendi özelliklerine sahip olacak. Ee, sonrasında pencere nokta set default close operation metodunu kullanıyoruz. Bu metotta ekranımızın e, eğer kodla işimiz bittiği zaman kapatmak için sağ üst köşeye basarak ekranın kapanmasını sağlayacak. Bu şekilde ekranımız kapanacak. Eğer bunu yapmazsak kodumuz sürekli çalışır halde olacağı için e, boşuna hafızamızda yer kaplamış olacak.
Sonrasında pencere nokta set resizable metodunu kullanıyoruz. Bu metotta ekranın büyüyüp küçülmesine yarayan metot. Biz bunu e, normalde kendi değeri true ama biz bunu false yaptık. Ve ekranın büyümesini engelledik bu şekilde. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Evet, kodumuz bu şekilde çalışıyor. Kırmızılar biraz önce anlattığım gibi sinüs, maviler kosinüs, e, yeşiller tanjant, sarılar da kotanjant olarak belirlemiştik. Evet, burada beyaz olarak çizdiğimiz, en başta anlattığımız x ve y, x ve y'ler burada görüyoruz. E, tanjant metodumuzla ve kotanjantta eksi bir ve bir arasında değiştirdiğimiz için de burada bir olduğu zaman sabitleniyor. Yukarıda da aynı şekilde. Kodumuz bu şekilde. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.